MESPA, 1996 yılında bugün Yönetim Kurulu Başkanımız olan Mehmet Polat tarafından Gaziantep'te 80 metrekare bir atölyede muayene masası, paravan, seri maskesi gibi basit medikal mobilya üretimi yapan bir firma olarak kuruldu. Günümüzde elektronik hasta yataklarından doğum ve jinekoloji masalarına, sedyelerden paslanmaz çelik ameliyathane ürünlerine dek geniş bir ürün yelpazesine sahip olan MESPA, medikal mobilya üretimi alanında ülkemizde pazar lideri konumunu koruyor. 13.000 metrekare kapalı alanda üretim yapan firmamız yaklaşık 200 kişi istihdam sağlarken aynı zamanda 90'dan fazla ülkeye de ihracat yapıyor. Endüstrisinde sahip olduğu yenilikçi bakışı işine yansıtan MESPA, dünyada ilk dikey doğum koltuğu Vertical ve Türkiye'de ilk hasta taşıma koltuğu Flexi gibi ürünleriyle ulusal ve uluslararası pek çok ödüle layık görüldü. 2022 yılında yeni tasarımları ile Avrupa ve ABD pazarında da yer edinmeyi planlayan firmamız alanında dünyanın en büyük 10 üreticisinden biri olmayı hedefliyor.
Endüstrimizde dünya lideri olma hedefimizi gerçekleştirmek için doğru sistemle hareket etmemiz gerektiğinin bilincindeydik. Her departmanda farklı yazılım kullanıyorduk. Bu durum büyümemize eşlik edemiyordu. Bu nedenle tüm süreçlerimizi yönetebileceğimiz entegre bir yazılım arayışına girdik. Bu bağlamda dünyada ve Türkiye'de öncü isimlerin kullandığı yazılımları incelemeye başladık ve Canias ERP ile tanıştık. Esnek yapısı, geliştirilebilir olması ve kullanıcı deneyimi açısından oldukça avantaj sağlaması nedeniyle Canias ERP'yi tercih ettik.
2018 yılında başladığımız MESPA Canias ERP projesi kapsamında bir yıl gibi kısa bir sürede kritik önem taşıyan üretim yönetimi ve satış yönetimi modülleri devreye alındığında yaptığımız seçimin doğruluğundan bir kez daha emin olduk. Daha sonrasında ise muhasebe, insan kaynakları ve satın alma modülleri gibi diğer modülleri devreye aldık. Bu süreçte IT departmanımız bütün birim amirleri ve birim çalışanları projenin başarılı bir şekilde canlıya alınması için büyük bir özveri gösterdiler. Canias ERP'nin esnek yapısı sayesinde tüm modüller iş süreçlerimize uygun hale getirildi. Ve bugün geldiğimiz noktada finanstan insan kaynaklarına, satıştan MRP'ye kadar birçok modülü aktif olarak kullanıyoruz. Tüm süreçlerimizi Canias ERP ile tek ekran üzerinden yönetebiliyor. Bu sayede zamandan ve maliyetten tasarruf ediyoruz.
Canias ERP'nin üretim modülünün sağladığı avantajla planlama birimimiz üretim planları noktasında büyük gelişme kaydetti. Üretim birimlerimizdeki şeflerimiz günlük ve haftalık olarak üretilecek yarı mamullere ilişkin operasyonları tek ekran üzerinden yönetebilir hale geldi. Ayrıca İNV modülüyle kendi ham madde ve yarı mamul stok durumlarına dair güncel veriye ulaşabilir hale geldik. MRP modülüyle de kritik stok kontrolünü yapabiliyor ve üretim için önceden hazırlık yapabiliyoruz.
Canias ERP satın alma modülü ve MRP'nin entegre biçimde çalışması sayesinde üretim birimlerimizin ihtiyaçları otomatik olarak satın alma birimimize iletiliyor. Bu sayede satın alma departmanımızdaki iletişim çok daha güçlü hale gelirken aynı zamanda onaylı tedarikçi ve daha önceki satın alma işlemlerinin takibinin yapılabiliyor oluşu satın alma süreçlerimizde büyük bir iyileştirme sağladı. Ayrıca Canias ERP ekibinin MESPA için özel geliştirdiği ihale modülüyle doğru termin tarihi ve fiyat verebiliyor hale geldik.
Canias ERP CRM modülü ile hem ulusal hem de uluslararası satış süreçlerimizi çok daha verimli ve izlenebilir hale getirdik. Satış sorumlusu arkadaşlarımız gün içerisinde müşterilerimizle gerçekleştirdikleri her aksiyon için Canias ERP ile hareket edebiliyorlar. Fırsatlardan tutun da teklifler ve sipariş takibine dek tüm süreçleri Canias ERP CRM modülü üzerinden takip edebiliyorlar. Ayrıca yeni müşteri kaydı, satış teklifi, proforma fatura, sipariş, satış sonrası teknik destek, müşterilerle yapılan toplantılar, e-mail detayları, oluşan fırsatlar, analizler ve raporlamaları CRM modülüyle kolaylıkla yönetebiliyoruz.
Canias, ERP öncesinde kullandığımız finans muhasebe sistemi büyümemizle birlikte bizim için birçok noktada yetersiz kalmıştı. Bugün Canias ERP'nin finans modülü sayesinde resmi muhasebe işlemlerimizi, e-fatura ve e-defter gibi güncel uygulamaları tek bir ekran üzerinden kolaylıkla yönetebilir hale geldik. Ayrıca kredilerimiz ve banka durumlarımıza dair daha izlenebilir bir yapı kazandık.
Canias ERP İnsan Kaynakları modülü sadece MESPA'nın İK süreçlerine değil, aynı zamanda güncel mevzuatlara da anında uyum sağlayabiliyor. Bu sayede departmanımıza birçok avantaj elde ettik. HCM modülü ile personelimizin sicil, bordro ve performans yönetimlerini yapabiliyoruz. Ayrıca rapor sihirbazı ile özel raporlar da oluşturabiliyoruz.
Faaliyet gösterdiğiniz endüstride lider olmak için tüm iş süreçlerinizi yönetebileceğiniz, esnek, özelleştirilebilir, entegre ve kullanım kolaylığı sağlayan bir yazılım arayışı içerisindeyseniz Canias ERP'yi tavsiye ederim.